Arkadaşlar hoş geldiniz. Soru cevabın yeni bölümüyle birlikteyiz. Biliyorsunuz soru cevapta şöyle bir şey var. Yayınlamayı erteleyince sorular gitgide eskiyor. Zaten cevabı verilmiş falan oluyor. O yüzden fazla geciktirmemek gerek. Kanalımızın en uzun <laughs> soluklu serisi. Hani bir 500'e yakın falan soru cevaplamışımdır yani soru cevapta. 3-4 Eylül'de gerekli şeylerin Ankara'da arkadaşlar bir manga festivali var. Ben de oraya gideceğim gibi gözüküyor. Ankara'da oturanlarınız varsa belki denk gelebiliriz. Bunu da size söylemiş olayım. Bu arada orada beni gerekli şeyler yetkililerine falan sormayın. Çünkü konuk olarak gitmiyorum. Düz gidiyorum yani vatandaş olarak. Öyle sağınıza solunuza bakın. Şapkalı, sakallı, gözlüklü birini görürseniz şey değil mi ya falan diye böyle tanıyabilirsiniz. Benden söylemesi. Şimdi sorulara geçelim, buyurun. Grand Line Yolculuğu kanalına Korsanlar Kralı kademesinden üye olarak bana büyük bir destekte bulunan izleyicilerime teşekkür ediyorum. Kralın hakisi King'in söylediklerinden yola çıkarsak kral hırsı olan kişilerde ortaya çıkıyor. Benim sorum ise şu. Kralın hakisinin gücü neye göre belli oluyor? Kullandıkça mı güçleniyor yoksa amacın uğruna ne kadar hırslıysan o kadar mı güçlü oluyor? Öncelikle kralın hakisinin güçlü olup güçsüz olma mevzusunu yorumlayabilmek için yeterince veri yok elimizde şu an için. Kralın hakisi konusunda bariz bir şekilde çok hani üstün olan kişi olarak Shanks'ı gördük sadece. Shanks atıyorum Luffy'den, Kaido'dan daha hırslı mı gözüküyor derseniz bence çok da hırslı gözükmüyor. Tabi bilemeyiz yani içten içe ne yaşandığını. Ya bu arada ben sadece hırsla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani yarısı hırssa yarısı gene bence bir seçilmiş kişilik, bir doğuştan gelmişlik var gibi geliyor bana. Ki bence gücü de o belirliyor olabilir. Yoksa hırs olarak baktığımızda Beyaz Sakal da çok hırslı birisi değil ama Roger kadar hakisi iyiydi. En azından kral hakisi kaplama mevzusunda Roger kadar iyiydi yani. Hırsla bir bağlantısı yok bence ya. Çok benim aklıma yatmadı. Kaido Luffy'ye bakınca kendine denk olarak gördüğü isimleri görmüştük. Shanks, Roger, Xebec, Oden vesaire. Ama bu gördüğü isimlerin arasında donanmadan kimseyi en azından karşı karşıya geldiklerinden emin olduğumuz Garp'ı görmedik. Acaba seviye artık Garp'ı aştı mı? Kaido Garp'ı dengi değil gibi mi görüyor? Yo, orada zaten hani böyle korsanları görüyormuş gibi bir hal vardı. Hani bana rakip korsanlar gibi sanki bakıyordu. Daha doğrusu yani korsan değil de rakiplerini görüyordu. Şimdi denizciler tam olarak Kaido'nun rakibi değil. Kaido'nun denizcilerle bir alıp veremediği yok. Hani sadece savaş olarak değil, hani Oden bir rakibiydi yani Wano için savaştığı biriydi. Öbürküler korsanda hep hani imparatorluk için savaştı diğerleriyle. Xebec zaten kaptanı, büyük ihtimalle ona hayran olan biriydi. Yani denizcileri rakibi olarak görmüyor tabii ki ama bu zaten böyle yani hani güç konusunda değil bu rakip görmeme. Denizciler korsanların rakibi değil. Denizciler kolluk kuvveti yani. Yoksa Kaido'nun direkt hani aşırı saygı duyduğu, hatta belki en güçlü olarak gördüğü Roger zaten Sengoku'yla Garp'ı kendine rakip olarak görüyor yani. Öbür türlüsü olsa Kaido da görürdü ama dediğim gibi denizciler Kaido'nun rakibi değil zaten kağıt üstünde. Bu yüzden One Piece'te zaten gerçek dünyanın sorunlarına parmak basarken örneğin kölelik, ırkçılık vesaire kayıp yüzyılda tarihten silinecek neler yaşanmış olabilir? Arkadaşlar yani siz yaptığınız kötülüğü, bu senin örnek verdiğin işte köleliktir, ırkçılıktır gibi şeyleri zaten saklamıyorsunuz. Dünya hükümeti için söylüyorum. Bir podcast'te de söylemiştim. Eğer siz bir şeyi saklıyorsanız o şey sizin zararınıza olmalı. Belli ki köleliktir, ırkçılıktır, işte sınıf ayrımıdır, bu gibi bir takım şeyler. Dünya hükümeti için bir tehlike değil yani çünkü bariz bir şekilde insanların gözüne basa basa yapıyorlar bunu yani. Demek ki kendilerine zarar verecek bir şey değil. O zaman neyi saklamış olabilirler? Kendilerini yok edecek şeyi saklamış olabilirler. Yani kayıp yüzyılda her ne yaşandıysa dünya hükümetini yok edecek olan şey o olacak bence. Yani o çok kötü şeyler yapmışlar kayıp yüzyılda dünya hükümeti değildir mevzu arkadaşlar. Direkt dünya hükümetini yok edecek şey neyse ya direkt onun kendisi vardır ya da onun bir anahtarı vardır mecaz anlamda. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Luffy One Piece'i bulduğunda korsanların Roger'ın idamındaki gibi arayışa girmesi muhtemel. Hükümeti devirdikten sonra Dragon'un korsanlara karşı tutumu nasıl olur? Şimdi muhtemel dediğin şey kesinlikle muhtemel değil. Luffy One Piece'i bulduktan sonra zaten Roger gibi bu saklanacak bir şey değil. Yani tüm dünya bir şeyi öğrenecek One Piece'in ne olduğunu. Çok büyük ihtimalle ve hükümet de devrilecek. Hani hükümet devrilmiş olacak zaten One Piece'i bulduklarında büyük ihtimalle. Çünkü Eiichiro Oda'nın bir açıklaması vardı hani One Piece bulunduğunda serinin finali olacak diye. Yani Roger'lar dünyaya hiçbir şey açıklamadılar. Hatta sadece hani hazine olarak bunu tuttular. Yani insanlar hazine zannediyordu. Roger'lar da bu yalanı sürdürmeye devam etti. Evet hazinem var, gidin bulun. Çünkü zamanı gelmemişti harekete geçmenin. Hep böyle 20 yıl sonrası, 20 yıl sonrası dediler. Luffy'ler bildiğinde tam zamanı gelmiş olacak ve buldukları şey öyle saklı kalmayacak büyük ihtimalle. Tekrar bir korsan çağı da yaşanmaz bu yüzden. Dragon'un korsanlara karşı tutumu, ya korsanlar suçlu arkadaşlar ya, bu bariz yani. Bir kere öncelikle korsanlık gibi yere bir terim bulmak lazım. Çünkü Luffy'ler korsan değil. Böyle korsanlık olmaz. Kendilerine korsan diyorlar ama sadece bayrakları korsan bayrağı. Korsanlarla alakası yok Luffy'lerin. Suç işleyen korsanlara cezasını verir. Öbürlerini korsanlıktan çıkarıp yeni bir isim takar ya. Bence bunun yapılması lazım. Gezgin falan deyin abi, bir şey deyin yani. Arkadaşlar şu andan itibaren manga sorularına geçtik. Animeden takip edenler şu andan itibaren videodan yavaş yavaş uzaklaşabilirler eğer mangadan bazı bilgiler öğrenmek istemiyorlarsa. Son manga bölümünde Kid ve Law'un yol poneglifini topladığını gördük. Korsanlar kralı olmak için bu normal ama okuyamadıkları bir şeyi ne yapacaklar? Başka bir stratejileri olabilir mi? Yani arkadaşlar bu poneglifler gerekiyor yani elinde sonunda okuyan biri olsa da olmasa da elbet bir yerde okuyan birini buluruz veya bunu çözecek birini bulabiliriz diye düşünüyor olabilirler. Hani One Piece'i bulmak istiyorlarsa yol poneglifleri gerekiyor. İster okuyun ister okumayın. Hani biz hazırda tutalım da okuyacak birini sonra düşünürüz diye bence öyle bir plan <laughs> izliyorlar bence. Ha belki de dediğin gibi inanılmaz bir planları da vardır yani okuyan başka birini falan bulmuşlardır diyeceğim de zannetmiyorum ya. Biz bir toplayalım da ne olur ne olmaz belki buluruz. Bu arada sadece ve Kid için geçerli değil ki arkadaşlar. Kaido ile Big Mom da hatta Shanks da istiyor One Piece'i bulmayı. Nerede abi? Niye Robin'e kimse hamle yapmıyor? Onigashima'ya gelince mi aklınıza geldi abi biz Nico Robin'i bulalım diye? Zaten tüm dünyada biliniyor tek okuyabilen kişinin Nico Robin olduğu. Hepinizin tüm Grand Line'da inanılmaz bir istihbarat ağı var. Big Mom sezonundan görmüştük. Nerede abi? Niye Robin'in ödülü 80 milyonken gelip alıp gitmediniz yani? Zaman atlaması öncesi Kaido King'e dese ki King git Hasır Şapka tayfasını bul, Nico Robin'i al gel. King çok rahat bir şekilde yapabilirdi bunu ama Nico Robin'le ilgili sıkıntı var arkadaşlar bu seride ya. Bak harbi diyorum. Oturmayan şeyler var Nico Robin'le ilgili. Bunu da belki bir gün uzun uzun konuşuruz. Yeni öğrendiğimiz bilgilere göre Shanks gözlem hakisini silebiliyor. Bundan yola çıkarak Fujitora Shanks karşısında tamamen kör olur diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Fujitora'nın gözlem hakisi sayesinde bir şeyleri gördüğünü size kim bunu söyledi abi? <laughs> Böyle bir şey geçmedi. Ben yani 5 farklı en az eser tüketmişimdir kör bir savaşçıyla ilgili. Ya bu dünyanın en klişe şeyidir ya. Körlerin diğer bütün duyu organları çok üstün olduğu için hani gören kişiden daha iyi bile görebilirler, hissedebilirler yani. Bu gözlem hakisiz bir şey bu. Yani bunu şeyden anlayabiliyoruz. Fujitora insanların duygularını bile hissediyor. Şu anda seviniyorlar, hiç nefret yok hislerinde falan diye. Gözlem hakisi farklı bir şey arkadaşlar yani. Gözlem hakisi ne seviyede bilemeyiz ama Fujitora'nın o görmesini, savaşmasını sağlayan şey gözlem hakisi değil yani. Her şeye geçtim. Netflix'te Daredevil'da mı izlemediniz yani? Şu anda Disney'de olması lazım. Süper kahraman kör. Bu acayip klişe olmuş bir şeydir zaten yani. Gözlem hakisiyle alakası yok. Abi Shanks'ın gözlem hakisini iptal etme olayı özel güç gibi mi yoksa çok hızlı olduğu için gözlem hakisi ona karşı işe yaramıyor mu? Bence Shanks'ın gözlem hakisini iptal etmesi kral hakisinin çok böyle baskınlığıyla alakalı bir şey. Yani gözlem hakisi açtırtmıyor insanlara. Kendisi çok hızlı olduğu için falan değil bence. Hani zaten öyle bir hız yok yani. O kadar hızlı ki karşıdakinin gözlem hakisi yok gibi geliyor. Böyle bir hız yok. <laughs> Yani olamaz yani böyle bir hız. Direkt iptal ediyor. Bence bu kralın hakisinin baskınlığıyla yaptığı bir şey. Yani Shanks'ın bütün mevzusu zaten büyük ihtimalle kralın hakisine dayanıyor. Ben öyle düşünüyorum. Güncel olarak aldığımız Shanks bilgilerini dikkate alarak Mihawk'un güçleri hakkında ne gibi tahminler yapabiliriz? Evet, son bölümde de Mihawk'la ilgili küçük bir cümle vardı. Shanks'tan daha üstün bir kılıç ustası olduğu söylendi. Bence tabii bu kimisine göre Mihawk büyüktür Shanks neticesini getirdi ama bana Eiichiro da şunu net bir şekilde söylemiş oldu gibi geliyor. Abi kılıç ustalığı konusunda Shanks'tan daha iyi. Ama mevzu kılıç ustalığı değil. Kılıcını çekmeden Amiral'e ayar verdi Shanks. Yani neyin kılıç ustalığı bu? Adam da kılıcını çekmeden Amiral'e ayar verdi. Kral Hakisiyle. Kılıç ustalığı konusunda tabii daha iyi yani. Burası net. Zoro da mesela kılıç ustalığında atıyorum Big Mom'dan daha iyi. Beyaz Sakal'dan da daha iyidir. Kılıç ustalığı konusunda Beyaz Sakal'ınki de kılıç olarak sayılıyor ya. Veya Roger'dan da daha iyidir belki. Mesela Oden, Roger'dan daha iyi bir kılıç ustasıdır. Ya bence Shanks ile Mihawk arasında da böyle bir ilişki var. Ha, bu düellolarında şunu bilemiyoruz. Yani en son düellolarını Shanks 26 yaşındayken falan yapmış olmaları lazım. Çünkü 27 yaşında kolunu kaybetti. Daha sonra Mihawk hiç yapmadı. Shanks bu acayip kralın hakisini belki de son 13 yılda geliştirdi. Bunu da bilemeyiz. Ve aslında şunu da bilemeyiz. Mihawk ile Shanks'ın düelloları nasıl geçiyor? Atıyorum sadece kılıç ustalığı tekniği mi yapacağız? Bak haki kullanmak yok falan gibi mi oluyor? Bunu da bilmiyoruz. Ha, belki de gerçekten her şey serbest. Yani Mihawk da belki kralın hakisine sahip ki %100 yani. Ben belki diyorum da onaylanmadığı için belki diyorum. Yani Mihawk da kesin kralın hakisi var. Çünkü o da zamanında çok hırslı biriymiş. Tüm dünyayı gezmiş kendine rakip aramak için. Herkesi de yenmiş yani. Rakip de bulamamış. Ödülü de çok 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 yüksek. Tek başına olmasına rağmen. Lonca'ya katıldığı için de artmıştır belki ama o kadar fazla artacağını zannetmiyorum yani. O yüzden bence hala soru işareti. <laughs> Ya hala belli değil. Tamamen bütün her şeylerini kullanarak ölümüne dövüşüyorlarsa ve Shanks 26 yaşında da aynı şimdiki gibi inanılmaz bir kralın hakisine sahipse Mihawk çok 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 güçlüdür. Aksi takdirde yine çok güçlüdür ama Shanks'tan güçlü diyemeyiz. Korsan avcılığı fikri ilk bölümlerde Zoro ile kendini göstermiş ve daha sonra da unutulmuştu. Buggy ve kurduğu yeni sistem sayesinde bu kez denizci avcılığı görebilecek miyiz? Görürsek kimler olur? Bence denizci avcılığı nasıl görürsün biliyor musun? Ya isimsiz denizcileri, isimsiz yeraltı mafyaları falan avlamaya çalışır, o kadar yani. Yoksa hadi abi Kizaru'yu avlıyoruz toplanın gibi değil. Bence öyle olmaz. Ha, bu çapraz lonca tam bir denizci düşmanı gibi gözüküyor şu anda. Bunlardan belki bir şey hamlesi gelebilir. Evet, amirale saldırma hamlesi gelebilir ama tüm dünyada hadi abi amiralleri indiriyoruz olmaz. Bir iki sahne görürüz denizcileri kovalayan düz vatandaş, denizcilere saldıran. Onun dışında bu konunun üzerinde çok durulacağını düşünmüyorum ya. Bak işte dünya karıştı görüyor musun? Bunlar başımıza dert oldu desin denizciler diye eklenmiş bir mevzu olabilir yani. Dediğim gibi Crocodile ve Mihawk ama net bir şekilde sanki ya biz denizcilere ayar olduk, bir denizcilerden intikam vaktidir kafasında gibi gözüküyorlar. Ama her ne olursa olsun bu avcılık mevzusu, ödül avcılığı mevzusu bence Eiichiro Oda'nın harcadığı ve şu anda da geç kaldığı bir durum. Bunu söyleyebilirim. Onigashima öncesi Zoro Hiyori'ye Shusui'yi bir şartla vereceğini, o da savaş bittikten sonra Ryuma'nın mezarına ziyaret etmek istediğini söyledi. Zoro sence neden böyle bir şey istedi ve tayfa Wano'dan ayrılmasına rağmen neden gitmedi? Zoro unutuldu mu yoksa Zoro mu unuttu? Şimdi öncelikle benim hatırladığım savaş bittikten sonra gideceğim diye bir şey olmadı yani. O zaman Ryuma'nın mezarına gideceğim dedi ve sahne kesildi orada. Bir sonrakinde zaten bütün ekip toplanmıştı. Savaşa hazırlık ekibi toplanmıştı. Zoro'ya da Enma verildi. Yani bence o atlama esnasında Ryuma'nın mezarından zaten oraya gelindi. Ha, ben yanlış hatırlıyorsam savaştan sonra dediyse savaştan sonra bir haftalık bir zaman atlaması oldu. Kimsenin ne yaptığını bilmediğimiz. O sırada gitmiştir zaten yani.
Anlatabiliyor muyum? İki türlü de zaten gitti. Ha, ekran dışında gerçekleşti bu. Nedenini bilmiyoruz. Ben de Ryuma'nın mezarını görmek isterdim. Yani Zoro'nun Ryuma'nın mezarına gittiğini görmek isterdim. Çok sevdiğim bir karakter Ryuma. Ama maalesef zaten Wano'da bu gibi çok durumlar oldu arkadaşlar, aceleyle geçilen. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi rastgele sorular. Evet, öncelikle sorularımızı bir alalım. Kaç soru var? 445 soru arasından ilk talihlimiz Efe Can Koç. 0 beğenili bir soru. Sence King'in ırkının hikayesi hikayede kilit bir yere bağlanacak mı yoksa yan hikaye mi kalacak? King'in hikayesi Kayıp Yüzyıl flashback'inde bence çok bariz bir şekilde işlenecek. King'in ırkının hikayesi, pardon. King'in hikayesi demişim. Yani Lunaryalılar Kayıp Yüzyıl flashback'inde, ki bunun yapılacağı aslında Eiichiro Oda tarafından onaylandı. Kayıp Yüzyıl flashback'i. Bence o dönemde çok kilit bir rol oynayan ırk Lunaryalılar. Belki de hani o dönemin de efsanelerinden olabilir. Çünkü kökenleri ondan da eskiye dayanıyor. Zamanında tanrı olarak biliniyor bu ırk. Yani One Piece'in çok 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 hani önemli kilit bir yerinde belki rol almayabilir ama o Kayıp Yüzyıl hikayesinde önemli bir rol oynar bence. Orada görürüz. Güzel bir ırk bence. Çok şekil bir ırk. Ben seviyorum. İkinci talihlimiz. Sıfır beğenili bir soru daha. İleride Sanji'de kralların hakisini görür müyüz sence? Bence Sanji'de kralların hakisi ben artık bu saatten sonra görmeyiz. Onun güçlenmesi farklı bir güçlenme oldu. Hani Zoro'da, Eiichiro'da kralların hakisini seçti. Sanji'de biraz daha genetik mevzulara girdi. O da yine çok çok güçlü bir güçlendirme oldu. Yani kralın hakisi kadar bence etkili bir güçlendirme oldu. Ben ileride Sanji'de kralların hakisi göreceğimizi düşünmüyorum. Yeter artık. Herkeste de olmasın ya. Anlatabiliyor muyum? Sanji'ye yakışır mı? Yakışır ya. Keşke görsek ama ya bence Sanji o yolda ilerlemiyor şu an. Son talihlimiz. Yani bu bir soru değil gibi geldi bana. Evet. Düz yorum geldi. Yeniden son talihlimiz. 3 beğenili bir soru. Güncel tayfadakilerin güç sıralaması soru işareti. Luffy, Zoro, Sanji, Jinbe, Nico Robin, Franky, Brook, Nami, Chopper, Usopp. Birini atladık mı bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir soru cevabında sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi çok görmeyin. Bana büyük bir destekte bulunmuş olursunuz iki tıkta. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.